Maçın hemen ardından A takımının kaptanları Erdal ve Yavuz abiyle beraberiz. Gerçekten bu ikili sıra dışı şeylere imza atıyor ligde. Gözlemlediğim kadarıyla bir Yavuz abi attırıyor, bir Erdal Hoca attırıyor. Yani bu ikilinin öncelikle e, kaç sene öncesine dayandığını çok merak ediyorum. Onu sorarak başlayacağım.
Ortaokul çağlarından geliyor. <laughs>
Uyum, uyum gerçekten gözle görülür şekilde. Maç hakkında neler düşünüyorsunuz hocam? Senden başlayalım.
Yavuz'la yaklaşık otuz senelik bir arkadaşlığımız var. Beraber aynı takımda top oynamışlığımız var. Ta minik takımdan beri. Hala eski formunda maşallah var. Ee, maç bizim için skor güzel oluyor tabii, böyle oynadıkça keyif alıyoruz. Rakip takımdaki arkadaşlar da gayet centilmence oynadılar. Teşekkür ediyoruz onlara.
Evet Yavuz abi, sen neler düşünüyorsun?
Valla bu otuz senelik arkadaşlığımız bize bu futboldaki uyumu getiriyor. Ben ona, o bana.
Evet. Evet.
Sağ olsun diğer arkadaşlarımız da uyuyorlar bize. Çok şükür üst üste kazanmaya devam ediyoruz. Böyle de devam edecek inşallah. Arkadaşlara da teşekkür ederim.
Sizleri galibiyetinizden dolayı tebrik ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.